Babatorik.
Kral Kupası'nda Getafe kendi sahasında Atletico Madrid'i konuk ediyor. 3-0'ın rövanşında. Hani bilmiyorum bu maç için ne diyebiliriz? Sen ne düşünüyorsun?
Yani Atletico Madrid'in buradan turu vereceğini tabii ki düşünmüyorum ben de sen gibi. Ama hani taraf bahsinde gerçekten biraz sıkıntılı bir maç çünkü iki takım da özellikle Atletico Madrid biraz rotasyon yapacaktır kadroda. Zaten hafta sonunda oynamayan oyuncular vardı. Arda olsun, Falcao olsun. Yine yani Emre Belözoğlu denilebilir. Hani kadro içerisinde biraz rotasyon olacaktır bu maç.
Evet.
O bakımdan da hani Getafe'nin de aslında son zamanlarda yükselen bir performansı var ligde. Yani her şey olabilecek bir maç aslında bu bence taraf bahsinde. O bakımdan benim tercihim yine alt olacak. Çünkü hani böyle maçlarda genelde rotasyon olacağını beklediğim bir maç olduğu için konuşuyorum öyle. Yine alt daha yakın geliyor bana o bakımdan. Sen bilmiyorum katılır mısın?
Öyle ya, zaten rotasyon hani hatta Avrupa Ligi'nde bile rotasyon yapan bir takım.
Aynen.
O yüzden mutlaka burada da bunları deneyecektir.
Kesinlikle.
O yüzden ilk maçında skorla ben de sana katılıyorum. Yani başka da bir şey hani çok yani çok böyle baskın bir taraf bahsi bende de gözükmüyor. O yüzden ben de sana katılıyorum.
Alt oranı da 1.85 yüksek bir oran bu maç için.
Evet, 1.85 denenebilir dediğin gibi yani.
O yüzden sizlere önerimiz bu maçta bizim alt tercih.